Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Evet, 14-20 Temmuz haftasını konuşuyoruz. Bu haftanın enerjilerinde tabii ki Merkür'ün retrosu, aynı zamanda Venüs'ün Mars'la olan karesi, ay düğümleriyle yaptığı tek kare olacak. Şimdi Merkür Retrosu sizin 5. evinizde, yani aşk evinizde yaşanacak. Aynı zamanda çocuklarınız, hobileriniz anlamına gelen bir evde olacak ve bizim biraz da sahne alanımızdır aslında 5. ev. O yüzden bu konularla ilgili ciddi bir geri bildirim alacaksınız ve 11 Ağustos'a kadar da bu devam edecek arkadaşlar. Şimdi eski aşklar geri dönebilir. Yarım kalmış hikayeler tamamlamak üzere bu dönemde eski aşklar geri kapınızı çalıyor olabilir ve bunlara bir şans vermelisiniz. Tabii ki var olan ilişkilerimizde aslanın o egosal ve ben diyen tavrı bu sefer biraz can yakıyor olabilir. Var olan ilişkilerimizi zedeleme ihtimalimiz var. Bunlara artı bir dikkat edelim. Tabii ki çocuk konusunda var olan çocuklarımızla ilgili yanlış anlaşılmalar, bazen resleşmeler söz konusu olabilir. Onların fikirleriyle bizim fikirlerimiz çok da bağdaşmayabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Kalp kırılma ihtimali çok yüksek. Var olan ilişkilerimizi zedeleme ihtimalimiz çok çok yüksek arkadaşlar. Tabii ki aslanın o ben diyen tavrı vardır ya, işin siz de Koç burcusunuz. Bir taraftan çocuğunuz ya da sevgiliniz ben diyerek hareket etmeye başlayacak. Hayır öyle değil böyle diyerek siz o benlik duygunuzu ortaya koymaya çalışacaksınız. Derken ilişkiler biraz gerilebilir. Buna bir artı dikkat edelim. Aynı zamanda yarım kalmış bir hikayenin tamamlanması söz konusu olabilir tabii ki bu retro döneminde. O yüzden uzun zamandır tedavi gördüğünüz çocukla ilgili bir durum varsa mutlaka ve mutlaka buralarda sonuç alma ihtimaliniz var arkadaşlar. Tüp bebek tedavisi yaptırıyor olabilirsiniz bu süreçte bunların tamamlaması. Belki de çocuklarınızın hayatıyla ilgili önemli bir konunuz var ve bunları tamamlamak için güzel bir dönem, bir süreç olarak da görebilirsiniz. Özellikle de ana haritalarınızda kontrol edin lütfen. 15 derece ile 4 derece arasında Aslan Burcu'nda bir gezegeniniz varsa doğrudan ve direkt etki alıyorsunuz demektir. Diğer gezegenlerinizde de yine bu dereceler içerisinde bir gezegeniniz varsa Güneşiniz, Ayınız, Merkür'ünüz, Venüs'ünüz gibi, o zaman da direkt etki alıyorsunuz demektir. Tabii ki burada özellikle yükseleniniz Koç olmasına rağmen Aslan Burcu'nda, Boğa Burcu'nda, Kova Burcu'nda veya Akrep Burcu'nda bir gezegeniniz varsa biraz daha sert etkiler yaşanabilir arkadaşlar. Bunu da altına çizmek isterim.
Tabii ki Venüs'ün İkizler Burcu'ndan geçişini de anlatacağım sizlere. Şimdi 3. evinizde seyahat ediyor Venüs. Ve İkizler Burcu'ndayken böyle iletişim anlamına gelir. İletişimden para kazanmak, iletişim yoluyla bir şeyleri çözümlemek akla getirir. Sizin için de bu 3. ev, yani akraba ve iletişim <laughs> alanında aslında. Kardeşleriniz, kuzenleriniz, onlarla bir araya gelmek, bir şeyleri ifade etmek veya hayatınızdaki önemli bir konuyu dile getirmek, birilerine anlatmak ya da bir haber duymak hayatınızda çok önemli bir vurgu yaratacak. Özellikle de bu aşk ve çocuklar için yapmak istediğiniz hedefler konusunda iletişime geçtiğiniz her yerden fırsatları yakalayabileceğiniz anlamına da geliyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın. En iyi şekilde değerlendirmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu Merkür Retrosu yarım kalmış hikayelerin tamamlanması, yarım kalan işlerin tamamlanması için harika bir fırsat yaratacaktır. Özellikle çocuklar, aşk, hobi ve kendimizi ortaya koymak adına şimdiye kadar beklettiğimiz bir girişimimiz varsa tamamlamak adına harika bir zaman dilimi. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.